Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler. Nasılsınız? Uzun zamandır video çekmiyoruz. Bugün e, sebze tohumlarımızı ekeceğiz. E, onun nasıl ekildiğini göstereceğim. Şöyle tek kullanımlık plastik kaplar kullanacağım. Şu şekilde kapaklı olanlardan. Tohumlarımızı ekeceğiz. Şu an e, Mart ayındayız. altı Mart bugün. Tohumlarımızı ekeceğiz. Ee, içeride bunları çimlendirmeye çalışacağız. İçerisi dışarıya göre daha sıcak olduğu için, sürekli stabil bir sıcaklık olduğu için e, bu işlemi içeride yapacağız. Daha sonra çimlenme gerçekleştikten sonra biz bunları viyollere taşıyacağız. Öncelikle şu e, kaplarımıza e, hava ve e, su için e, delikler açacağız. Onun için şöyle bir çiviyi ısıtıyorum. Havyam var da havyamın ucunu kirletmek istemiyorum. Ve çivimizi ısıtalım ve şöyle hafifçe dokundurarak delikler açalım şöyle birkaç tane. Evet, bu şekilde deleceğiz. Şuraya da hava için birkaç delik açsak yeter. Bu şekilde kutularımızı yapacağız. Sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet, toprağımız bu şekilde. Bahçe toprağı, içinde biraz e, gübre var, biraz da torf var. Bu şekilde bir toprak hazırladık. Şimdi toprağımızı kaplarımıza dolduracağız. Bu şekilde bütün kaplarımızı dolduracağız. Ben burada videoyu keseceğim ve toprağımı dolduracağım. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, e, domates tohumu ekiyoruz bu sefer. Evet, toprağımızı düzleyelim. Tohumlarımız burada. Şöyle aralıklı bir şekilde tane tane bırakalım şöyle. Bu kadar tohum yeterli. Üzerini bir santimetre kadar kadar toprakla kapatacağız. Hafifçe elimizle toprak serpiştiriyoruz.
Evet, bu şekilde. Şöyle e, pet şişenin kapağını e, toplu iğneyle deldim. Ve birazcık sulayalım bunu. Evet, bu kadar yeterli. Kapağımızı kapatacağız. Kalemle üzerine hangi tür e, tohum olduğunu yazalım. Bu köy domatesi. Evet, bu şekilde. E, diğer e, kaplarımızı da e, tohumla doldurduktan sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Evet, e, tohum kaplarımızı bu şekilde yaptık. Bakın üzerine delikler açtık hava almaları için. E, bunları ben e, içeri koyacaktım ama e, bir on gün kadar hava sıcaklığı on beş derece civarında seyredecek ve bundan dolayı ben dışarıda bırakma kararı aldım. E, bunlar burada kalacaklar. E, hava soğursa, sıcaklık düşerse ben bunları içeriye alacağım. Peteğin yanına alacağım. E, şu an balkondalar ve güneş görüyorlar. Hatta bakın e, nemlenme başlamış. Üzerine şöyle çeşitli hangi tür e, tohum olduğunu da yazdım karışmasınlar diye. Bunlar burada kalacak. iki üç günde bir e, toprağı nemlendireceğim. Sürecin ilerleyen aşamalarında e, bitkilerin büyümesini falan sizlere aktaracağım tekrardan. Şimdilik e, videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Merhabalar değerli üyeler, değerli takipçiler. E, bugün tohumlarımızı e, ekmemizin üzerinden altı gün geçti. Ve altıncı günde tohumlarımız bu şekilde e, yeşermiş oldu bakın. Bunlar domates tohumlarımız. E, ben bunları içeri koymuştum. Bir ara hava e, soğumuştu. İçeriye peteğin yanına koydum. E, biraz boyları fazla uzadı. Bu da az ışık görmelerinden kaynaklanıyor. Ben bunları bugün balkona taşıdım. Bugün hava sıcak, yirmi derece. E, burada daha iyi e, toparlanacaklardır. Biberlerimiz daha yeşermedi. E, biberin yeşermesi bir yirmi gün kadar sürüyor. Evet, bakın boyları aşırı derecede uzamış. Bu da e, az ışık görmelerinden kaynaklanıyor. Tohumlarımızı e, ektiğimizin üzerinden tam yirmi bir gün geçti. E, domateslerimiz bu şekilde bakın. Şunlar domates. Bunlar nerede? Bunlar da domates ve patlıcan. Şunlar biberler. Biberler bakın yeni yeni çıkıyor. Hatta bakın şurada bazıları yeni yeni görünüyor. Şurada bakın. Şurada toprağı yeni yeni kaldırdılar.
Evet, bakın biberin çıkması uzun sürüyor. E, toprağın ısınması gerekiyor yani. Bakın şurada da yeni yeni hepsi toprağın altından çıkıyor. Toprağın ısınması lazım. Ben bunları peteğin e, yanına koydum ve e, bu şekilde dışarıdan güneş görüyorlar. Bunlar biraz büyüsün. E, bunları viyollere aktaracağız. Şurada hiçbir kıpırdanma yok. Herhalde tohumlarımızda bir sıkıntı var. Bunlar ne? Demre biber bu. Şurada varmış bakın. Burada yeni yeni çıkıyorlar. Tohumlar, şey, fidelerimiz büyüsün. Bunları viyollere aktaracağız. Domatesleri yakın zamanda yapacağım. Onların videosunu çekerim. E, eklerim buraya.